Hey millet! Eğer efsane anları kaçırmaktan hoşlanmıyorsanız ve futbolu seviyorsanız doğru yerdesiniz. Maç müthiş başladı. Fulham ve Manchester United arasındaki bu karşılaşma, futbol severlerin nefesini kesti. Her iki takım da sahaya kazanma arzusu ile çıktı ve bu, maçın her anına yansıdı. Fulham güçlü girdi, çok bastırdı ve erken pozisyonlar yarattı. İlk dakikalardan itibaren Fulham'ın hücum hattı, Manchester United savunmasını zorladı. Fulham'ın hızlı ve agresif oyun tarzı, taraftarları heyecanlandırdı. Ama ilk golü atan Manchester United oldu. Beklenmedik bir anda hızlı bir kontra atakla golü buldular. Bu gol, maçın seyrini değiştirdi ve United'a moral verdi. Bruno Fernandes'ten harika bir pas, Rashford'un golü için hazırladı. Fernandes'in bu pası, onun ne kadar yetenekli bir oyun kurucu olduğunu bir kez daha gösterdi. Rashford da bu fırsatı kaçırmadı ve topu ağlarla buluşturdu. Fulham pes etmedi tabii ki. Golün ardından daha da hırslı bir şekilde saldırmaya devam ettiler. Fulham'ın bu kararlılığı, maçın ne kadar çekişmeli geçeceğinin bir göstergesiydi. İlk yarı bitmeden hemen önce, Mitrovic. Fulham'ın bu golü taraftarları coşturdu ve maçın heyecanını artırdı. Muhteşem bir kafa golüyle ağları buldu. Mitrovic'in bu golü, Fulham'ın ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu bir kez daha gösterdi. bir bir ve ikinci yarıda her şey olabilir. İlk yarının bu skoru, ikinci yarının ne kadar çekişmeli geçeceğinin habercisiydi. İkinci yarıda heyecan devam etti. Her iki takım da galibiyet için sahaya çıktı ve bu, maçın temposunu daha da artırdı. Fulham galibiyet golü için bastırmaya. Fulham'ın hücumları Manchester United savunmasını zorladı ve maçın heyecanını doruğa çıkardı. Devam ederken United savunmasının çok çalışması gerekti. United savunması, Fulham'ın ataklarını durdurmak için büyük çaba sarf etti. Sonra, yetmiş beşinci dakikada, sihirli bir an, Fred'in uzaktan şutu inanılmazdı. Ne gol ama! Bu gol, Manchester United'a büyük bir avantaj sağladı. Fred'in uzaktan şutu inanılmazdı. Ne gol ama! Fulham uzatmalarda neredeyse beraberliği. Fred'in bu golü, maçın kaderini belirledi ve United'a galibiyeti getirdi yakalıyordu. Ama De Gea dünya kalitesinde. Fulham'ın son dakikalardaki baskısı, De Gea'nın harika kurtarışlarıyla sonuçsuz kaldı. Bir kurtarışla United'ı önde tuttu. De Gea'nın bu kurtarışı, maçın sonucunu belirleyen anlardan biriydi. Son düdük çaldı ve Manchester United maçı. Maçın son düdüğüyle birlikte United oyuncuları ve taraftarları büyük bir sevinç yaşadı. iki bir kazandı. Bu galibiyet, Manchester United için büyük bir moral kaynağı oldu. Ne maçtı ama, bu maç futbol severler için unutulmaz anlarla doluydu. Heyecan, yetenek ve bol bol aksiyon. Bir sonrakini sabırsızlıkla bekliyorum. Bu tür maçlar, futbolun neden bu kadar sevildiğini bir kez daha gösteriyor.